Merhaba, esenlik olsun. Doğaüstü Dünya serimize devam ediyoruz 9. bölümle. Bugünkü bölümün konusu Kutsal Savaş. Kutsal Kitap çok tartışılan bir kitaptır. Onu Tanrı'nın sözü olarak görmeyen insanlar sıklıkla Kutsal Kitabın sözlerine karşı çıkmaktadırlar. Kutsal Kitabın bazı kısımlarından Hristiyanlar bile rahatsız olmaktadır. İsrail'in vaat edilen toprakları ele geçirmek için yaptığı savaş buna bir örnektir. Peki neden? Nedeni çoğunlukla öldürme olayları bu gereğinden fazla acımasız gibi görünen öldürme olayları. Bazı kentlerde bütün herkesi, kadın, erkek, çocuk ve hatta çiftlik hayvanlarını bile öldürmek neden gerekliydi? Neden halkın teslim olmasına izin verilmedi? Onları sürgün etmek, katletmekten daha iyi olmaz mıydı? Bu itirazlar için yanıt mevcuttur. Ancak bu yanıtın Hristiyanları dahi sorunun kendisi kadar rahatsız ettiği görülüyor. Fetih hikayelerin gerçeklerinin mantığını yalnızca bir İsrailli'nin doğaüstü dünya görüşü aracılığıyla gördüğümüzde anlayabiliriz. İsraillerin doğaüstü mantığı. Vaat edilen topraklar için yapılan savaşlar iki faktör tarafından şekillendi. Bu iki faktör İsraillerin kendi dünyalarını sadece insanlığın ikametgahı olarak değil, aynı zamanda gözle görülmeyen ruhsal savaşta ödül olarak kavrayışlarında kök salmıştı. Birinci faktör, ulusların isyanından sonra Tanrı'nın artık o halk ile doğrudan bir ilişki istemediğine karar verdiği Babil Kulesi'ndeki olaylardan kaynaklanan ayrı düşmedir. Bunun karşılığında Tanrı, tanrısal kurulun üyeleri olan ilahi varlıkları o ulusları yönetmeleri için atadı. Yasanın tekrarı 4, 19, 20, 32, 8, 9 ayetlerinde bunu okuyoruz. Daha sonra İbrahim'i çağırdı ve karısı Sara ile bir çocuğunun olmasına olanak sağladı. Adı İshak konulan bu çocuktan da İsrail halkı meydana geldi. Mezmurlar 82 bölümünde ulusları yönetmeleri için atanan ilahların yozlaştığını öğrendik. Haksızlığa izin verdiler. İnsanlar en yüce Tanrı yerine onlara tapınmaya başladılar. Böylelikle Tanrı'nın ve halkı İsrail'in düşmanları oldular. Bu uluslardan bazıları Tanrı'nın Mısır'dan çıkıştan sonra kendi halkı İsraillere vermeyi amaçladığı Kenan ülkesi sınırları içinde oldukları için Musa ve İsrailler o toprakları işgal edenlerin can düşmanları olduğuna ve ilahlarının İsrailleri yok etmek için her şeyi yapabileceğine inanmışlardı.
İkinci faktör İsrailler için çok daha korkutucuydu. Bu durum İsraillerin Kenan ülkesi sınırına vardıklarında yaşanan olaylarla en iyi şekilde açıklanabilir. Musa ülkeyi ve halkını araştırmaları için Kenan ülkesine 12 casus gönderdi. Casuslar Tanrı'nın onlara anlattığı gibi ülkenin harika olduğuna, orada süt ve bal aktığına dair kanıtla geri geldiler. Fakat daha sonra bombayı patlattılar. Boydan boya araştırdığımız ülke, içinde yaşayanları yiyip bitiren bir ülkedir dediler. Üstelik orada gördüğümüz herkes uzun boyluydu. Nefilleri, Nefillerin soyundan gelen Anaklıları gördük. Onların yanında kendimizi çekirge gibi hissettik. Onlara da öyle göründük. Çölde Sayım 13, 32, 33 ayetlerinde. Nefiller hakkında daha önce konuşmuştuk. Onlar Yaratılış 6, 1-4'te anlatılan ilahi varlıkların ve insan kızlarının kötü dölleriydiler. İsrailli casusların Kenan ülkesinde gördükleri Anaklı devler onların soyundandı. Ve onlardan çok daha fazlası Kenan ülkesi boyunca uluslar arasında ve kentlere yayılmıştı. İsrailler toprakları ele geçirmek için onları yenmeleri gerekecekti. Çölde Sayım 13, 28, 29. Ülkeyi ve ilahlarını ele geçirme görevi önceden zor görünüyordu. Şimdi ise büsbütün imkansızdı. Şimdi ülkeyi almak için anormal fiziki boyuttaki savaşçılarla karşı karşıya gelmeleri gerekecekti. Yalnızca iki casus, Yeşu ve Kalev, Tanrı'nın Anaklıları yenmek için İsraillere yardım edeceğine inandı. Geri kalanlar halkı savaşı kaybedeceklerine inandırdılar. Tanrı'nın Firavun ve ordusunu tamamen yıkıma uğratan, aynı Tanrı'nın onların zafer kazanmalarına aracılık edeceğine güvenmek yerine bu halka saldıramayız, onlar bizden daha güçlü diye sızlandılar. Tanrı onlara şu yanıtı verdi. Ne zamana dek bu halk bana saygısızlık edecek? Onlara gösterdiğim bunca belirtiye karşın ne zamana dek bana iman etmeyecekler? Aslına bakarsanız Tanrı o kadar öfkeliydi ki Babil Kulesi'nde halka yaptığı gibi İsrailleri mirasından mahrum bırakmakla tekrardan bu sefer Musa ile yeniden başlamakla tehdit ederek şu sözleri söyledi. Onları salgın hastalıkla cezalandıracağım. Mirastan yoksun bırakacağım. Ama seni onlardan daha büyük, daha güçlü bir ulus kılacağım.
Musa acıyıp merhamet göstermesi için Tanrı'ya yalvardı. Tanrı onlara acıdı. Ancak halkının inançsızlığını görmezden gelemezdi. Bu durumdan bir ders alınmalıydı ve bu ders çok sert olacaktı. Tanrı Musa'ya şöyle dedi. Çölde sayım 14, 20, 31. Dileğin üzerine onları bağışladım. Ne var ki varlığım ve yeryüzünü dolduran yüceliğim adına ant içerim ki, yüceliğimi Mısır'da ve çölde gösterdiğim belirtileri görüp de beni 10 kez sınayan, sözümü dinlemeyen bu kişilerden hiçbiri atalarına ant içerek söz verdiğim ülkeyi görmeyecek, beni küçümseyenlerden hiçbiri orayı görmeyecek. Cesetleriniz bu çöle serilecek. Bana söylenen 20 ve daha yukarı yaşta sayılan herkes çölde ölecek. Sizi yerleştireceğime ant içtiğim ülkeye Yefunne oğlu Kalev'le Nun oğlu Yeşu'dan başkası girmeyecek. Ama tutsak edilecek dediğiniz çocuklarınızı oraya, sizin reddettiğiniz ülkeye götüreceğim, orayı tanıyacaklar. 10 kez sözü kutsal kitabın yazıldığı zamanlarda defalarca anlamında kullanılan mecazi bir sözdü. Bu noktaya kadar Tanrı insanların şikayetlerine karşı hoşgörülüydü. Artık Mısır'da köle olmadıkları için sevinmek yerine ne yiyecekleri konusunda ve Tanrı'nın seçilmiş lideri Musa hakkında sızlandılar defalarca. Ancak Tanrı'nın sabrı tükenmişti. Bu sefer inançsızlıklarının korkunç bir bedeli olacaktı. İsrailler inançsızlık gösterecek tüm yetişkinler, inançsızlık gösteren tüm yetişkinler ölünceye kadar 40 yıl boyunca çölde dolanıp duracaklardı. İkinci bir şans. İsraillere vaat edilen toprakları almak için ikinci bir şans verilecekti. Yasanın tekrarı ikinci ve üçüncü bölümleri İsraillerin 40 yıl boyunca dolanmaları ve nasıl Şeria Irmağı'nın diğer tarafındaki bölgeye, Lübnan'a, vaat edilen toprakların doğusuna geldiklerini kaydediyor. Tanrı'nın Lut'un soyundan gelenlere, İbrahim'in erkek yeğenine ve Yakup'un kardeşi Esav'a verdiği Lübnan toprakları Edom, Moab ve Ammon'du. Orada yaşayanlar İsraillerin akrabalarıydı. En azından çoğu öyleydi. Fakat orada başkaları da vardı. Tanrı Musa'yı özel bir amaç için bu yolculuğa çıkması için yönlendirdi. Bu yolculuk uzaktan akrabaları ziyaret etmekle ilgili bir yolculuk değildi.
İsrailler en sonunda Başan diye bilinen bölgeye geçtiler. Bu yer korku verici bir üne sahipti. Kutsal kitap dışındaki antik kaynaklarda Başan, iblisin yeri olarak biliniyor. Bu yolculukla bağlantılı olarak adı geçen Başan'ın iki büyük kenti olan Aştarot ve Edrei'nin her ikisi de Ölüler Diyarı'nın geçitleri olarak düşünülüyordu. İsraillerin doğaüstü dünya görüşü bağlamında Tanrı İsrailleri cehennemin kapısına yönlendirdi ve bu kadar da kalmadı. Tanrı adları Sihon ve Og olan iki kral ile karşılaşmaları için İsrailleri oraya getirmişti. Bu iki kral Amorlulardı ve Kutsal Kitabın Refalılar olarak adlandırdığı halkın hükümdarlarıydı. Yasanın tekrarı 2.11-11'in kaygı verici şekilde belirttiği üzere Anaklılar da Refalılardan sayılırdı. Tanrı Musa aracılığıyla yıllar önce İsrailli casusları korkutup inançsızlığa sürükleyen aynı tür devler tarafından işgal edilen diğer bir bölgeye yönlendirilmişlerdi. Bu olay 40 yıl çölde dolanmayla sonuçlanmıştı. Tanrı neden onları oraya getirmişti? Çünkü bu yüzleştirme 40 yıl sonra sona erdiğinde nelerin yapılması gerektiğinin bir ön hazırlığıydı. İsrailler eninde sonunda Tanrı'nın onlara verdiği toprakları işgal etmek için Şeria ırmağını geçmek zorunda kalacaklardı. Tanrı halkını deniyordu. Bu sefer inanıp savaşacaklar mıydı? Eğer öyleyse bir zafer kendilerini bekleyecek, gelişmeler için onlara güven ve inanç sağlayacaktı. İsrailler yıllar önce arkalarını dönüp kaçmışlardı. Fakat bu sefer hikaye farklı bir şekilde sona erdi. Musa'nın dile getirdiği gibi, Tanrımız Rab onu, Sihon'u elimize teslim etti. Onu, oğullarını ve bütün halkını yok ettik. Tanrımız Rab, Başan kralı Og'u ve halkını da elimize teslim etti. Hiçbirini sağ bırakmadan hepsini yok ettik. Yasanın tekrarı 2, 33, 3, 3. Yıllar sonra Kutsal Kitaba ait kendi kitabında bu yüzleşmeyi hikayeleyen Amos peygamber sonucu şu şekilde anlatıyor. Amos 2:9. Rab onların önünde Amorluları yok etti. Sedir ağaçları kadar boylu, meşe kadar güçlü olsa da yukarıdan meyvesini, aşağıdan kökünü kuruttu. Bu yol ikinci şanslarına başlamak için zor bir yoldu. Tanrı onlara 40 yıl boyunca amaçsız dolanmaya mal olan korkularıyla, endişeleriyle yüzleşmelerini emretti.
Onların yanında Kızıldeniz'i ikiye ayıran Tanrı vardı. Artık bunu hatırlama vakti gelmişti. Hepsini yok ettik. Yasanın tekrarı 3-6. İsrailler Sihon ve Og'a karşı başarılı oldular. Şimdi vaat edilen toprakların ele geçirilmesinin neden zaman zaman yok etmeyi beraberinde getirdiğini deneyimleyeceğiz. Dev, Refalılara ev sahipliği yapan şehirlerin tüm popülasyonu yok edildi. Amaç intikam değildi. Amaç Nefililerin soyunun yok edildiğinden emin olmaktı. İsrailler için dev klan soyları şeytaniydi. İsyankar, düşmüş göksel varlıklar tarafından ortaya çıkarılmışlardı. İsrailler şeytani bir mirasla bir arada var olamazlardı. Zaman geçti ve İsrailler Şeria ırmağından Kenan ülkesine geçmeden önce Musa öldü. Liderlik Yeşu'ya geçti. Yeşu, vaat edilmiş toprakların İsrailler tarafından ele geçirilmesinde birçok askeri harekatı yönetti. Bu askeri harekatlar daha önce belirttiğim gibi iki faktör tarafından yönlendirildi. Düşman ulusları kovmak ve bu süreçte dev klan soylarını yok etmek. Bu bağlamda değerlendirildiğinde vaat edilmiş toprakların ele geçirilmesi kutsal bir savaş olmaktaydı. Kutsal kitapta gerçek ruhsal varlıklar olarak anlatılan düşman ilahların hakimiyeti altındaki karanlık güçler ve düşmanlara karşı bir savaştı. Yani aslında ruhsal bir savaştı. İlahların savaşıydı. Bu savaşın mantığı Yeşu 11-21-22'de çok iyi özetlenmiştir. Yeşu bundan sonra Anaklıların üzerine yürüdü. Onları dağlık bölgeden Hebron, Devir ve Anav'dan, Yahuda ve İsrail'in bütün dağlık bölgelerinden söküp attı. Kentleriyle birlikte onları tümüyle yok etti. İsraillerin elindeki topraklarda hiç Anaklı kalmadı. Yalnızca Gazze, Gat ve Aşdod'da sağ kalanlar oldu. Bu konular neden önemlidir? Yeşu'nun askeri harekatları çoğunlukla başarılıydı. Ancak tamamlanmamıştı. Birkaç dev kaçtı. Bu olay çok önemli gibi görünmezken gelecek olayların habercisi oldu. Bazı devler Gat'a gittiler. Gat bir Filist şehriydi. Gat, Kral Davut zamanında Golyat'ın memleketiydi. Golyat, Gat'taki tek dev de değildi.
1. Tarihler 25-8 ayetlerinde okuyabilirsiniz. Vaat edilen toprakların ele geçirilmesi sırasında hepsini yok ettik diye anlatılanların tümü aslında yok edilmemişti. Fethin en önemli talimatlarının hepsini gerçekleştirmemiş olduğu gerçeğinin İsrailler için sonuçları olacaktı. Hakimler kitabı Yeşu'nun öldüğü zaman fethin başka açılardan tamamlanmamış olduğunu bize anlatmaktadır. Fetih hiçbir zaman tam anlamıyla gerçekleştirilmemişti. İsrailler yeterince iyi bir iş çıkardıklarına karar verdiler ve diğer ulusları def etmek konusundaki Tanrı'nın emrine itaatsizlik ettiler. Fakat kısmi itaat aslında itaatsizlikti. İsrailler Tanrı'nın amaçlarını yerine getirmeyi aniden durdurma kararlarının bedelini ödeyerek yüzyıllar harcayacaklardı. Hakimler kitabı korkunç bir döngüyü tekrarlıyor. İsrailler defalarca düşman uluslar tarafından yenilgiye uğratıldılar ve Tanrı'ya sadakata inanmak neredeyse yok olmuştu. Durumlar Kral Davut ve oğlu Süleyman zamanında iyileşme gösterdi. Ancak Süleyman öldüğünde İsrailler iç savaş ve putperestlikle parçalanıp dağıldılar. Fethin görkemi destansı bir hatayla gölgelendi. Zafer neredeyse garanti iken yenilgi gerçekleşti. Tanrı'nın krallığının egemenliği yenilenmiş Aden için olan planı başarısızlığa uğradı. Kötü ilahların hakimiyeti altındaki uluslarla Babil'de ortaya çıkmış doğaüstü dünya görüşü ise sağlam kaldı. İsrailler yenilgiye uğrayıp dağıldılar ve vaat edilen topraklar diğer ilahların ve halkların yönetimi altına girdi. Aynı dünya görüşü yeni antlaşmaya da nüfuz etti. Pavlus karanlık güçleri tanımlamak için prenslikler, yönetimler, tahtlar ve güçler ve egemenlikler gibi terimler kullanmaktadır. Bu terimlerin her biri eski çağlarda coğrafi hükümranlıklardan söz ederken kullanılıyordu. İsraillerin başarısızlığının nedeni Tanrı'nın halkının itaatsizliği ve inançsızlığıydı. İnsanoğlu zayıftır. Tanrı'nın neden bizi önemsediğini merak edebiliriz. Ancak Aden'e dönüp baktığımızda bunun sebebini anlıyoruz. Tanrı kendini insanlığa adamıştı. Biz onun sureti ve yeryüzündeki ailesiyiz. Yeryüzünü yönetme hakkındaki başlangıçtaki planı bizi de kapsamaktadır.
Tanrı'nın kendi kurulunda, yeryüzünde hakimiyet konusunda insanoğlunun katılımının bertaraf etmesi, bunu yürütemeyeceği ya da başından beri bunun kötü bir fikir olduğu mesajını verecekti. Fakat Tanrı kendi planını gerçekleştirmek konusunda aciz değildir. Tanrı hata yapmaz. Günah ve başarısızlık gibi eski sorunlara yeni bir yaklaşım getirmenin zamanı gelmişti. İnsanoğluna Aden'e ait krallık yönetiminin canlandırılması konusunda güvenilemezdi. Yapılması gerekeni yalnızca Tanrı'nın kendisi yapabilirdi. Yalnızca Tanrı kendi ahitlerinin yükümlülüklerini yerine getirebilirdi. Ancak insanoğlu bir kenara konulmayacaktı. Aksine Tanrı insan olmak zorundaydı. Tanrı yasayı ve ahitleri yerine getirmek ve sonra tüm insanlığın başarısızlığının bedeli olan cezayı kendisi yüklenmek zorunda kalacaktı. Ancak bu akla hayale sığmaz çözümü gerçekleştirmek, bu planın Tanrı'nın amaçlarına düşmanca hareket eden zeki, doğaüstü varlıklar dahil herkesten sır olarak saklanması anlamına geliyordu. Bu kolay olmayacaktı. Evet, 10. bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. Devamını bu söylediklerimizin nasıl gerçekleştiği konusunda devamını diğer bölümlerde okumaya, anlatmaya, bakmaya devam edeceğiz. Esen kalın.